Haydi oğlum. Sonra yine çalışırız. Sen çıkabilirsin.
Çin'den öcümü alabileyim diye beni başbuğ yaptığını söyledin.
Söyledim. Tek kanatlı kartalımı uçmayı öğreteceğim. O da Çin'den anasının öcünü alacak.
Peki, Çin'le işbirliği yapıp anama tuzak kuran Ulu Ece çıkarsa öcümü almama izin verecek misin?
Akkız'a da söyledim. Elinde kanıtın varsa. Elinde kanıtın yok. Değil mi Batuga?
Peki, dağı yok eden Ulu Ece çıkarsa yine de canı benim midir?
Ben andımı içtim. Dağı yok edeni bulmak için kanımı veririm. Bulunca da canını alırım.
Ne oldu? Alamadınız mı adamı?
Ya Meijin yalan söyler ya da Kaya Yapko bizden önce aldırdı adamı. Aklımı yitireceğim.
İyi misin?
Değilim, nasıl iyi olayım? Hangi ipi tutsak sonunu göremeyiz. Biz bu Ulu Ece'yi nasıl yakalayacağız?
Bak kız. Haydi. Ananla tanıştır beni. Geldiğinden beri bir hoş geldin bile diyemedik kadına. Bir de şey desem anana. Önce beni Çin prensesi kaçırdı. Yer altındaki bir hücrede tutsak kaldım. Sonra akrep soktu, 2 gün uyudum. Bir uyandım Göksaray'dayım. Babam da Çin'e savaş ilan etmiş, beni de başbuğ yapmış desem. Sence affeder mi beni?
Güldürme bak, sinirden gülerim ha.
Getirdiniz mi aldakçıyı? Konuştu mu?
Sen bizimle oyun mu oynarsın Mecin?
Ne?
Söylediğin yerde adam yoktu, pusuya düşürüldük. Amacın ne?
Amacım ne olabilir Temur? Aldakçıyı o evde saklayan, size haber veren benim.
Neden inanayım sana? Nereden bileyim doğru dediğini? Ya bizi öldürmek için pusu kurduysan? Ya da imparator babanın buyruğuysa bu?
Diğerlerine evet. Ama ben seni öldüremem Temur.
Niye?
Gök tahtına sensiz sahip olamam değil mi?
Madem öyle, sen pusuyu kurmadın. Ne oldu o adama? Kuş oldu da süzüldü mü? Su olup çatlaktan mı sızdı?
Bilmem. Ama eğer orada yoksa biri onu sizden önce bulmuş demektir. Kaya Yabgu olabilir mi?
Ne demek adam orada yokmuş?
Kuzbek içeri girdiğinde kimseyi bulamamış.
Akkız'la Temur kaçırmış olabilir mi?
Kuzbek'in dediğine göre onlar da görmeyince şaşırmış.
Nerede o zaman bu adam?
Tüm çaşıtlarımıza haber salacağız. Er geç onu bulup canını alacağız o Yaşar'ın.
Akkız'la Batuga bulmadan o adamı bulman lazım Kaya. Yoksa hepimiz biteriz.
Günseli? Ne yaparsın kapının dibinde?
Karnıma sancı girdi de ben de Ulu Anam'ı çağırmaya gelmiştim. Ama bir adım daha atamadım. Böyle kaldım.
Tamam kımıldama, tamam. Tamam.
Başka işaret var mıdır Günseli?
Yok Ulu Ecem. Sadece sancı.
İpek, baksı kadını çağır. Otacıyı çağır, bir Günseli'ye baksınlar.
Hemen ulayacağım.
Tamam.
Gök Tengrim. Albastı Hatun'u gelinimin rahminden uzak tut. Kutlu kanı yere çalmasına izin verme.
Ah, Kaya. Kaya, ne yaparsın?
Gebe evdeşimi yatağımıza götürürüm Günseli.
İpek. Neler olur?
Günseli Hatun. Sancısı tuttu. Bebek yitecek diye korkarız.